Kıymetli BİLEM T V izleyicileri, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. BİLEM T V kapsamında düzenlemiş olduğumuz Ramazan programlarının bir yenisiyle daha karşınızdayız. Bugün Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Emin Ay hocamızla birlikteyiz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kıymetli hocam, bugün sizinle Ramazan'ın manevi hayatımıza katkısı konusunu konuşmak istiyoruz. Hocam, Ramazan ayı ile ilgili ayetlerin anlatıldığı bölümlere bakıldığında bazı ifadeler dikkatimizi çekiyor. Bunları kısaca hatırlatmış olayım. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. yüz seksen üçüncü ayette. Yine yüz seksen dörtte ve en tesumu hayrun lekum in kuntum ta'lemun ifadesi var. Yine hocam yüz seksen beşte ve leallekum teşkurun ifadesi var. Ve yüz seksen altıda ve leallehum yerşudun ifadesi var. Kıymetli hocam, bu ifadelerden hareketle oruç ibadetinin manevi anlamda ne gibi etkileri olduğu söylenebilir?
Evet, Bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bütün bizleri izleyen kardeşlerimizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sizin çok güzel bir şekilde soruya yansıttığınız üzere bu Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinden itibaren hatta yüz seksen yedinci ayete varıncaya kadar dikkat çekici bir şekilde böyle lealle ifadesiyle ayetler bitmektedir. Bu aynı zamanda olması büyük ihtimalle muhtemel olan hususlarda ifade buyurulan o kelime ile birlikte müminlere aslında hangi konularda Ramazan-ı Şerif'in manevi hayatlarına katkıda bulunacağını Yüce Rabbimizin ifade buyurduğu ayetlerdir. Dolayısıyla Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde başlayıp da sizin metnini okuduğunuz ey iman edenler, sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Bu sayede takva mertebesine ulaşasınız diye. Siz umulur ki bu oruç ibadetiyle müttaki kimselerden olursunuz şeklinde anlamamızı mümkün kılan bir ayet-i kerime ile başlıyor. Baktığımız zaman biz bu ayet-i kerimeyi daha iyi anlayabilmek için tefsirlere şunu görüyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye geldiğinde ehli kitabın da Yahudi ve Hristiyanların da oruç tuttuğuna şahit oldu. Ve biz peygamberler tarihine baktığımızda işte Hazreti Davud'un gün aşırı oruç tuttuğunu, Hazreti Musa'ya Cenab-ı Hakk'ın oruç tutma emrinde bulunduğunu, Hazreti İsa'nın kendisine peygamberlik verilmeden önce kırk günlük bir oruç tuttuğunu, işte Yahudilerin hem onların yıl başı kabul ettikleri Ekim ayından itibaren on gün suretiyle oruç tuttuklarını, ondan sonra efendim yine Aşure gününde oruç tuttuklarını, bütün bunlar bize ehli kitabın tarih içinde peygamberlerine orucu Cenab-ı Hakk'ın farz kıldığını, onların da ümmetlerine, müminlerine bu ibadeti telkin ettiklerini, tutulmasını emrettiklerini görüyoruz. Sizden öncekilere nasıl bu bir farz ibadet kılındıysa, ey iman edenler, size de bu oruç ibadeti farz kılındı. Siz bunu yerine getirirseniz لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. İki manası var. Birisi efendim oruç sayesinde korunursunuz, arınırsınız, hatalardan beri kalırsınız manası çıkmakta. Bir diğer ve bizim öncelediğimiz manada sizi müttakiler kılacak, takva mertebesine ulaştıracak olan bir ibadettir oruç. Rabbimiz Teala bize bu yöne dikkatimizi çekerek bu yöne iyi bakmamızı istiyor. Eğer e, uygun görürseniz neden acaba oruca böyle bir takva e, özelliği kazandırma hakkında bir misyon yüklenmiş? Onun üzerinde biraz durmak isterim.
Buyurun hocam, tabii ki.
Şimdi malumunuz e, takva e, bir insanın Allah'a kul olmanın şuurunu adeta bütün hücreleriyle yaşaması demektir. Dolayısıyla Ya Rabbi ben senin kulunum, sen benim Rabbimsin e, şuurunu hakkıyla hissetmesidir. Böyle olunca sen bana oruç tutmamı emrediyorsan eğer, baş üstüne der mümin. Sen bana Kabe'yi hac edip, tavaf edip ziyarette bulunmamı emrediyorsan, işte ben lebbeyk, Allahümme lebbeyk diyerek geldim. Aslında lebbeyk ifadesi diğer bütün ibadetleri de kapsayacak derecede kuşatıcı ve güzeldir. Buyur Allah'ım, buyur ne emredersen hazırım demektir. Şimdi dolayısıyla bir insanın takva mertebesine nail olmasını sağlayan ibadet olarak zikredilmesi orucun üzerinde düşünmemizi gerektiriyor. Neden?
Şöyle bir durum söz konusu. Diğer ibadetlerde mesela namaz kılan bir kimsenin e, tavır ve davranışlarından, işte efendim tekbir alıp el bağlayıp rükûa gitmesinden, kalkıp secdeye varmasından e, siz onun namaz kıldığını anlayabilirsiniz. Bir göstergesi vardır, bir görüntüsü vardır. Bir fakire verilen e, efendim bir miktar meblağın sadaka yahut zekat olma ihtimali vardır. Zekatı mesela açıktan vermek gibi bir vazifemiz de vardır. Çünkü Allah'ın emri bu. E, hacca giden bir insanı uğurlarsınız, karşılarsınız, onun hacı olduğuna dair bir bilginiz vardır. Fakat oruçlu olan bir insanın dışa yansıyan bir göstergesi, efendim bir işareti yoktur. Ve bir insan orucu sadece Allah için tutar. Yani sadece Allah için tutma şuuru kendisine en çok oruçta gösterir. Diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Bir örnek verelim. Mesela diyelim ki sıcak bir yaz gününde biz kırlarda gezip dolaşmaktayız. Fakat bir Ramazan günü ve biz çok susamış bir vaziyette bir pınarın başına geldik. Ama hiç kimse yok. Elimizi yüzümüzü yıkadık. İçimizden bir ses, ya bir yudum içsem ne olur diye geçse hemen vicdanımız, imanımız olur mu? Ben oruçluyum der. Bize işte ben oruçluyum dedirten Allah'a olan imanımızdır ve bizi sadece Allah'ın razı olmasıyla yetindiren işte o takva mertebesidir. O sebeple hadisi kutsi'de "As-savmu li ve ene eczi bihi" buyrulur ki oruç sadece benim içindir. Bu sebeple onun sevabını ben vereceğim. Ben vereceğim dedikten sonra Rabbimiz Teala'nın onun şanına layık, onun kerim, onun cevvat olan güzel isimlerine yakışacak bir şekilde biz ne kadar kaliteli tutarsak orucumuzun sevabı da o kadar yüksek derecede olacak bir ibadettir. Takva tarafını bununla ilişkilendirebiliriz. Çünkü riyanın karışması söz konusu olmayan bir ibadettir oruç. Sair zamanda da mesela nafile olarak bir insan oruç tuttuğunda eğer kimseye bunu belli etmese onun oruçlu olduğunu sadece Allah bilir. Evet, böyle bir ibadet, bu kadarla yetinelim dilerseniz.
Riya yönü en az, yani riyanın kendisine en az bulaştığı diyelim görünürlük açısından.
Evet, evet, evet.
Kıymetli hocam, az önce de işaret ettiniz. Bu Ramazan'la ilgili husus yüz seksen yedinci ayete kadar devam ediyor. Bakara yüz seksen yedi.
Evet.
yüz seksen yedide de hocam manevi anlamda müminler üzerinde etkili olduğunu söyleyebileceğimiz itikaf ta değiniliyor. Bu ibadetin manevi hayatımız üzerindeki etkisi hakkında ne söylersiniz?
Evet, memnuniyetle itikafı da gündeme getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. E, dilerseniz e, Ramazan'ın son günlerini kapsayan e, bir son on günlük ibadet olması hasebiyle çok dikkat etmemiz, özen göstermemiz gereken bu itikafa e, sohbetimizin sonunda böyle bir yer versek, onun aynı zamanda e, yani itikaftan e, önce Ramazan-ı Şerif'in e, Kur'an'la alakasını da e, ifade etmek isterim bu arada. Şimdi e, tabii Kur'an-ı Kerim e, öyle bir ayda e, indirilmiştir ki o ay Ramazan ayıdır. Ve Ramazan-ı Şerif'te e, gecelerden bir gece iken e, Kur'an'ın indirildiği gece bin aydan daha hayırlı ve üstün kılınmıştır. Ve o belde Mekke-i Mükerreme Beledül Emin olmuştur. Muhammed İbni Abdillah o beldenin El Emin diye tanıdıkları Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyin olmuştur. Çünkü getiren Cibril-i Emin Rabbimiz Teala'dan çok büyük bir emaneti, vazifeyi getirmiştir ki Kur'an-ı Kerim, Kitab-ı Mübin, diğer kitaplardan farklı olarak kıyamete kadar hükmü baki kılınan bir kitap kılınmıştır. Her bir peygamberin kendisiyle beraber var olan mucizesi onunla birlikte tarihe mal olurken, Efendimiz'e verilen Kur'an-ı Kerim Rabbimizin korumasıyla kıyamete kadar bekası e, bu manada ifade buyurulmuştur. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in indirildiği aylardan bir ay olan Ramazan'da işte ayların sultanı olmuştur. Ee, şahı olmuştur. Edebiyatımızda e, efendim Ramazan-ı Şerif'in farklılığına işaret eden pek çok eser vardır. Mevlamız Teala ümmeti Muhammed'e bir ikramıyla da bir ihsanıyla da bir şeyi daha sağlamış oluyor.
Önceki ümmetlere farz kıldığı orucu bize de farz kılmış. Fakat bunu öyle bir ayda tutmamızı istemiştir ki Kur'an'ın indirildiği ay olarak ayların şahı olan bir ayda. O sebeple bu husus da çok önemlidir. Bundan dolayı sizin sorunuzun başında ve en tasumu hayrul lekum in kuntum ta'lemun diye ifade ettiğiniz bu ayet-i kerimede de aynı şekilde ifade buyurulan bütün bunlara rağmen hani siz hastayken, yolculuktayken tutamama durumunuz olursa sonradan tutmak, e, kaza etmek üzere orucunuzu tutamaya, tutmayabilirsiniz ruhsatını zikrettikten sonra Rabbimiz buyuruyor ki bununla beraber diyor Mevlamız, siz eğer oruç tutarsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Yani demek istiyor ki Rabbimiz Teala, diyelim ki bir sizin e, yaptırmanız gereken bir tetkikiniz var. E, İftar saatinden sonra imsak saatine kadarki zaman dilimde yaptırabilme imkanınız varsa o günün orucunu zayi etmeden öyle bir planlama yapın. Efendim, yolculuklar şimdi eskisi kadar çok meşakkatli değil. Tutabiliyorsanız yolculuk esnasında orucunuzu da tutun manası çıkıyor. Yani ilaçlarınızı bir planlama yaparak e, iftar ve imsak saatleri arasında alabiliyorsanız öyle ayarlayın. Gündüz orucunuzu yine tutmuş olun. Zira ve en tasumu hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz sizin oruç tutmanız bu e, ruhsatlara dayanarak tutmamanızdan çok daha hayırlıdır ifadesinde şunu anlamamız gerekiyor. Biz öyle bir aya kavuşmuş oluyoruz ki bu yılki Ramazan ayı bir daha elimize geçmeyecek bir fırsattır. Yani iki bin yirmi ikinin Ramazanını kaza etmek istediğimizde bizim tutacağımız oruçlar Ramazan gününün orucu değildir. O sebeple bunun da farkında olmamız icap ediyor. İşte Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmiştir. Nimetlerin farkına varmamızı sağlayan bizim için yine efendim bir günler peş peşe gelen günler silsilesidir. Her gün çok dikkatle, özenle tutulan oruç adeta bir antibiyotik ilacın vücutta sağladığı gün be gün alınan o değerle birlikte bir takım mikropları nasıl ki alt edip bizi selamete ulaştırıyorsa, e, sağlığımıza kavuşturuyorsa, manevi anlamda da e, oruçtaki bu özellik gün gün tutulmak suretiyle insana bu olgunluğu kazandırıyor. Bundan dolayı buyuruyor ki Rabbimiz, yani oruç tutmanızı istemekle Allah size bir zorluk dilememiştir. Bilakis sizin için o hep kolaylıklar ister. Ve siz de Allah'ın size sağladığı bu kolaylığın farkında olun. Ee, onu bu ayda ibadetlerle tekbir edin. Ee, ve size orucun nimetlere şükretmenizi sağlayan bir ibadet olduğunuzu, olduğunun da farkında olun. Siz böyle davranırsanız şükreden kullarımdan olursunuz manası çıkıyor ki bu da önemli bir kazançtır bizim için. Ve hep şunu söyleriz, oruç tutana değil tutmayana zor gelir. Böyle bir ibadettir. Şimdi e, dilerseniz e, itikaf e, konusundan e, bahsedebiliriz. E, Ramazan-ı Şerif'te sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Medine-i Münevvere e, yıllarında e, kendisine e, oruç ibadeti e, ümmetiyle birlikte e, ikinci e, yılda, hicretin ikinci yılında e, farz kılındı. E, ayetler e, itikaftan da bahsediyor idi. İtikafa giren bir insanın dikkat etmesi gereken hususlardan söz ediyor idi. E, o yıldan itibaren Peygamber-i Zişan Efendimiz her yıl itikafa girmiştir. Sadece Mekke-i Mükerreme'nin fethedildiği yıl e, vefatından e, efendim önceki yılda e, itikaf e, da mümkün olmamıştır. Lakin çok dikkat çekici bir şekilde sonraki son yılında yirmi gün itikaf yapmak suretiyle bir önceki yılı da kaza etmiştir adeta. Bize itikafın önemini gösteren son derece önemli bir göstergedir bu. Peki itikaf nedir? Çok kısa bir ifadeyle itikaf kadim bir kulluk geleneğidir diyebiliriz. Nasıl? E, baktığımız zaman e, biz peygamberlerin kendilerini ibadete vererek, dünya ile alakayı keserek bir süreliğine e, mabette, bir mescitte tamamen e, Rabbi ile baş başa kaldığı, e, gönül ülkesine yolculuk ettiği bir e, seferdir itikaf günleri. Ve e, kimler var diye düşünecek olursak, e, Hazreti İbrahim'den itibaren Biz itikafın varlığını Kur'an-ı Kerim'de görmekteyiz. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz Teala buyuruyor, Estaizu billah. Ve ahidna ila İbrahim'e ve İsmail'e en tahhira beytiye littaifin vel akifin ve rukka'i sucud. İbrahim ve İsmail'den söz aldık. Benim beytimi tertemiz tutacaksınız. Bu beytimi tavaf etmeye gelen kimseler için, itikafa girenler için ve rükû edip secde edenler için, namaz kılanlar için tertemiz tutacaksınız. Anlıyoruz ki itikaf Hazreti İbrahim döneminden ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelinceye kadar bir güzel kulluk nişanesidir. Hazreti Meryem de efendim itikaf e, ehli olarak karşımıza çıkıyor Beytül Makdis'te. Ondan önceki dönemde de efendim e, Hazreti Musa'ya Rabbimiz Teala e, Tur Dağı'nda böyle bir ibadeti e, emretmiştir. E, Hazreti Zekeriya'nın itikaf ehli olduğunu biliyoruz. Hazreti Zekeriya'yı itikafta iken Yahya ile müjdelemişti melekler. Demek ki böylesine bir güzellik taşıyan bir ibadet. Sevgili Peygamberimizin inşallah bir başka sohbet vesilesiyle siz onu da e, anlatırsınız kıymetli izleyicilerimize. E, onun da sohbetini yaparsınız. İtikaf böylesine e, farklı bir güzellik taşıyan Ramazan-ı Şerif e, ibadetidir. Eğer e, dilerseniz son olarak e, kullarım e, sana beni soruyorlar ey Habibim. De ki ben onlara çok yakınım. Onlar da benim emirlerime e, uysunlar, icabet etsinler ki efendim doğru yolu bulsunlar. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ diye ayeti kerime bitiyor. Son ifademizde bu olsun. Gerçekten oruç insanın böyle maddi tarafının bahsedildiği bir takım tıbbi veriler vesaireler oluyor da oruç aslında insanın maneviyatını tamir eden, tedavi eden, insanı bu manada güçlü kılan, yükselten çok büyük bir ona kulluk, güzel kulluk potansiyeli kazandıran bir ibadet olması hasebiyle Rabbimiz Teala'nın doğru yolu bulan, hidayete ulaşan kimselerden olsunlar diye ayet-i kerimenin bittiği o sayfa, dikkat edelim ki ilk ayette takva ile başlıyor, şükre efendime söyleyeyim yönlendiriyor ve itikaf ibadetiyle de en son yine لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ diye bitiyor. Bizi hatalardan, günahlardan, içimizdeki ve dışımızdaki şeytani unsurlardan bizi koruyan bir kalkandır diyelim, sözümüzü bitirelim.
Kıymetli hocam çok teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, Profesör Doktor Mehmet Emin Ay hocamızla Ramazan'ın manevi hayatımıza katkısı konusunu konuştuk. Ramazan maneviyatı tamir eder diyelim, bitirelim hocam.
Evet. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum size hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar dilerim.
Sağ olun.